Evet, merhaba çocuklar. Kelebek teoremi diye ispatlamış olduğumuz teoremi bilgisayar yardımıyla bir kez daha göstermek istiyorum. Biraz daha akılda kalıcı olması hasebiyle. Şimdi teorem ifadesi şuydu. Bir e, çember üzerinde merkezden geçmeyen bir kiriş alacağım. C D kiriş olsun bu. C D kirişinin C D kirişinin orta noktasını tespit edeceğim. C D kirişinin orta noktası E. E noktasından geçen E noktasından geçen rastgele iki kiriş daha seçildiğinde, E noktasından geçen rastgele iki kiriş daha seçildiğinde, bunları da ışınlarla ifade etmek istiyorum. Birincisi F E, diğeri G olmak üzere. Hemen işaretlememizi yapalım. Çizmiş olduğumuz ışının birinin H noktasında, birinin de şurada I noktasında kestiğini görüyoruz. Şimdi teorem diyor ki eğer siz ışınların uç noktalarını birleştirirseniz şurada oluşan şu noktaları da işaretleyelim. J ve K noktaları için şu eşitliklerden bahsediyoruz. Hemen bu eşitlikleri de uzunluk ölçümü yaparak gösterebiliriz. J E'nin E K'ya, dolayısıyla orta nokta olduğu için de aynı kirişin orta noktası olduğu için K D'nin de C J'ye eşit olduğunu göstermiş olduk. Şimdi bu durumun çizmiş olduğumuz e, çizmiş olduğumuz e, kirişlerin çevreyi kaldıralım. Çizim, şu, şunları da biraz ayak altından alalım.
Şöyle ayak altından çekelim. Evet. Bakın şimdi şu noktanın hareket etmesi ya da diğer kirişin hareket etmesi bu gerçeği değiştirmiyor. Dikkat ederseniz ispatından e, daha çabuk. Bu noktanın hareket etmesi de şöyle düşünün. Bu noktanın hareket etmesi de bir şeyi değiştirmiyor. Görsel olarak biraz daha aklınızda kalacağını tahmin ettiğim bir ispat, bilgisayar yardımıyla yapılan bir ispat. Evet, teşekkür ediyorum.